Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine renkleriyle, çiçekleriyle böyle göz dolduran bir yazmayla güzel bir model için sizlerleyim. Öncelikle beni takip eden herkese çok çok selamlarımı iletiyorum. Bu yazmamın kenarında daha önce yaptığım ama video biraz eski olduğu için daha kaliteli, daha net bir video hazırlama ihtiyacı duyduğum bir oyamı yapacağım. Bunun için yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı yakından göstereyim size. Tığlama ile ilgili herhangi bir sorun yaşıyorsanız eğer ya da benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda bütün detaylarımı anlattığım videoma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bu yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka arkadaşlar. İplerim hep Altın Başak marka. Altın Başak 434 numara yeşil ipi kullanarak bu yazmamın kenarını tığladım. Çiçekleri için de yine uygun renklerde Altın Başak 87 numara, Altın Başak 22 olması lazım. Bir bakacağım numaraya. Evet, 22 numara ve Altın Başak 328 numara kırmızı ipim var. Bu iplerimi kullanacağım. Şöyle göstereyim hepsini birlikte. Bence çok güzel renkler. Yeşil ipin üstünde de kendini çok güzel gösterecek diye düşünüyorum. Birkaç gün önce dediğim gibi bu oyanın bitmiş halini bir yazmanın kenarında paylaşmıştım. Ve videosuna dönüş yapan arkadaşlar videonun netliğinden şikayet etmişler ve yeniden çekmemi istemişlerdi. Önce o bitirdiğim oyamı göstermek istiyorum arkadaşlar. Videoları takip edenler birkaç gün önce zaten görmüşlerdir. Oyam bu şekilde yapılıyor. Sadece bir tane çiçek yapacağım bugün. Oyamı yaparken ben arada 15 tane çimen bıraktım ama siz dilediğiniz sayıda çimen yapabilirsiniz. Bu şekilde köşeye bir tane rast getirmeye çalışıyorum. Köşeye rast gelmesi için de çimen sayısında birkaç tane eksiltiyorum ya da birkaç tane arttırıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Yine bu yazmamı da aynen iki zincirle tığlamıştım. Diğer yazmam da aynı şekilde. Aynen bu modeli şimdi tekrar edelim. Bu oyamı yaparken arkadaşlar 21 numara bir tığ kullanacağım. Elimdeki tığım 21 numara. Hemen başlamak istiyorum. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenimi örmek için. Çok kolay arkadaşlar. Hiç zor değil. Ben bir de en çok sipariş yaptığım model bu. O yüzden elim çok alışkın. Bana çok rahat, çok kolay geliyor. İnşallah sizin için de kolay bir model olur. İlmeğimi oluşturduğum yeşil ipimle bu şekilde. Bir defa doluyorum. Geldim tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak burada bir tane trabzan yapalım. Trabzanımız ne çok uzun olsun ne de çok minik, normal büyüklükte ipin tığın kendi genişliğinden geldiği gibi. Üstüne 5 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden girdim, kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim, bir doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum, kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim, bir doladım, bir sonrakine. Bu şekilde birer tane Kirpikli trabzanı bütün tığ battılara teker teker yaparak ilerletiyoruz. Aralarda çimen arasında bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine bir sonraki tığ battıdan geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. Yine aynı şekilde 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Bu şekilde modelimi ilerletiyorum. Şimdi bir çiçek yuvasına başlayacağız. 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Tığlamamda 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından gireceğim. Daha yakından göstereyim. 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bu şekilde oluyor. Üstüne bir zincir çekiyorum. Çektiğim zincirle şöyle yaklaşık bir tığ battı uzunluğunda bir ilmek tutuyorum. Uzunluğunu ayarlıyorum. Trabzanımın önünden girdim. İçinden geçiyorum. Aynı boyda tuttum. Trabzanımın önünden girdim. İçinden geçtim. Tuttum. 4 oldu. Bu şekilde 10 tane olacak toplam tığımızın üstünde. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane olunca hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi çiçek yuvasını oluşturmak için üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Ters yönlü döndüm. Şurada 3 tane zincir çekmiştik. O 3 zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile 9 zincirimi bu şekilde tutturdum. Buradan bir tane zincir çekiyorum üstüne. Oyamın düz tarafını döndüm. Burada sık iğne yapacağım oluşan yuvaya. 2, 3, 4, 13 tane yapacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, biraz ip saralım. 12 ve 13. 13 tane yaptıktan sonra üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum yine. Aynen başlarken yaptığımız gibi yine bir defa doladım. Tığ battığımda sayıyorum. 2 tane boşluk bırakıyorum. Şimdi birine yuvamızı tutturduk. Üstüne 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir doladım.
Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir doladım. İkinci, üçüncü kirpikli trabzanımı yapıyorum. Ben dediğim gibi çiçek yuvaları arasında biraz önce gösterdiğim biten yazmamda 15 tane bıraktım ama siz dilediğiniz sayıda kirpikli trabzan yapabilirsiniz. Bu şekilde ilerletiyoruz. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. Çiçek yuvamız böyle. Verdiğim sayılarla yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Hemen üst kısmını yapmak istiyorum çiçeğini. Hemen başlayalım. Bu modelin üst kısmında fıstık yapılıyor. Eğer fıstık yapımı ile ilgili sorun yaşıyorsanız YouTube'da püf noktaları ile fıstık oyası yapılışı yazdığınızda ben daha önceden bir video paylaşmıştım. Onu bulabilirsiniz. Mavi renkli ipimle ilmeğimi oluşturdum. Hemen yuvama geliyorum. Buradaki ilk sık iğneden ipimi tutturacağım. Bu şekilde üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. 11 zincirimi çektim. Tığımda kalan ilmeği birinci ilmek olarak düşünüyorum. Ve zincirin altından giriyorum, içinden geçiyorum, altından giriyorum, içinden geçiyorum. Bu şekilde toplam tığımın üstünde 15 ilmek olacak. 4 tane oldu. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmeğim oldu. Hepsini topluyorum. Düğümlüyorum. Şimdi sık iğneler var önümüzde. 1, 2 tane atlattım. 3. sık iğneden tutturuyorum. Çiçeğimin ilk bölümü oluştu. Şimdi yine aynı şekilde 11 zincir, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir. İlk ilmeğim birinci ilmek. Zincirimin altından geçerek ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmeğimi yaptım. Hepsini topluyorum. Düğümlüyorum. Yine iki tane sık iğnede boşluk bıraktım. Şöyle göstereyim. 1, 2 tane boşluk. Üçüncüden giriyorum. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Ve yine aynı şekilde 15 tane fıstık yapmak için ilmeğimi atacağım. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7 tane olmuş. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini topluyorum. Düğümlüyorum. 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Yine 11 zincir. Yine bir tane daha fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum ve tam sayılı gitti zaten. 1, 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncü bu sefer son sık iğne oluyor. Son sık iğneme tutturuyorum. Üstüne sıkıca bir zincirimi çektim. Burada hemen ipimi keseyim. Şöyle gösterelim yaptığımız kısmı. Bu renkle de çok güzel oldu. Bence yeşilin üstüne çok yakıştı diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim düzelterek. Ütüsü de çok kolay, kullanımı da çok kolay, çok da sevilen bir model. Ben en çok yaptığım model bu diyebilirim. Yani fıstık oyasında en çok sipariş edilen model bu model oluyor. Oyam bu şekildeydi. Hemen daha önce bitirdiğim oyamı da göstermek istiyorum. Şöyle çok olan üst üste gelen kısımdan göstereceğim size. Bence çok güzel oldu. Mutlaka değerlendirin. İnşallah netlik konusunda sorun yaşayan arkadaşlarımın da bu video ihtiyacını gidermiştir. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Verdiğim sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı olur. Tekrar söylüyorum. Arada 15 tane çimen bıraktım. Tamamen size kalmış. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.